Başlayalım. Woohoo! Bitti. Bugünkü egzersizimi de bitirmiş oldum arkadaşlar. Yaklaşık bir saat boyunca, tam olarak elli dört dakika boyunca egzersiz yaptım. elli dört dakika boyunca yapmamın tek bir sebebi var. O da bazı egzersizleri geçtim çünkü sevmiyorum, istemiyorum yapmak. Her neyse, sporumuzu yaptık. Çok güçlü hissediyoruz, çok mutluyuz, çok enerjiyiz. Öyleyse en sevdiğim TikTok kahvaltısına geçelim. Huhu. E bir elimi yüzümü gözümü yıkayayım değil mi? Böyle direkt başlamıyorum şimdi kahvaltıya. Ama nasıl açım, nasıl açım, nasıl açım. <laughs> Şahane, bol güneşli bir hava var dışarıda. Gördüğünüz gibi böyle <laughs> abajurların arasından kaçan güneş. Ve benim şansıma bugün karar verdim. Evde oturup video çekeceğim. Birazcık çalışacağım.
So. Ama belki şöyle kahvaltıdan sonra küçük bir böyle bir on beş yirmi dakikalık bir kaçamak yapıp göl kenarına inebilirim. Çünkü olabildiğince güneş almak istiyorum. Böyle yaklaşık bir hafta falan güneşsiz kaldığım zaman, çünkü burada bazen öyle bir oluyor ki bir hafta iki hafta boyunca hiç güneş olmuyor, yani karanlık oluyor. İşte Avrupa'nın göbeğinde, İsviçre'de böyle yani ne yazık ki. Bir hafta falan güneşsiz kaldığım zaman böyle birazcık mala bağlıyorum. Böyle hafif bir unutkanlık geliyor. Aynı şey Avustralya'da, Canberra'da yaşarken de başıma gelmişti. Orası da aynı İsviçre gibi böyle dağların içinde olan bir yerleşim yeriydi. Orada da böyle bazen hava yani haftalarca güneşsiz oluyordu, karanlık oluyordu. Güneş almadığım zaman orada da böyle bir, bir geliyorlardı bana, <laughs> böyle hatırlamıyorum hiçbir şey falan. Burada da aynı şey olmaya başladı. O yüzden olabildiğince dışarı çıkıyorum, güneş almaya çıkıyorum. Eğer dışarı çıkmıyorsam veya çıkamıyorsam şöyle efsanevi bir olay var. Şu arka tarafta küçük bir balkonumuz var ama balkonun hemen önünde bir inşaat yapılıyor. Dolayısıyla hani orada çalışan insanlar olduğu için o balkonu kullanmıyoruz. Tam böyle saat dört buçuk beş arasında bir on on beş dakikalık zaman diliminde böyle binaların arasından tam o balkonun olduğu yere güneş geliyor. Ve eğer hani ben de böyle işlerimi falan ayarladıysam gidiyorum orada bir on on beş dakika böyle güneş banyosu yapıyorum. Hava çok soğuk olsa bile hiç fark etmez. Güneş lazım. Evet arkadaşlar, benim en ama en sevdiğim favori TikTok yemek tarifi ya da yemek hack'i, yemek hilesi bu. Bu kahvaltıyı, tostu <laughs> haftada bir kere falan yapıyorum. Böyle kalorisi birazcık yüksek ancak çok ama çok lezzetli oluyor. Böyle mm, mm. Öyleyse başlayalım. İki tane yumurtayla yapınca az yumurtalı oluyor. Dört tane yumurtayla yapınca çok yumurtalı oluyor. Üç tane yumurta tam kafi ama üç yumurta fazla olduğu için yani ciddi anlamda doyurucu olabiliyor. Veya üç yumurtadan yapıp yarı yarıya kesip de yiyebilirsiniz. I don't know. Peynirimiz, biraz da etimiz, ekmek. Videoda gösterilen orijinal olan ekmek normal beyaz ekmek ama ben beyaz ekmek tüketmiyorum. Yani tüketmemeye çalışıyorum. Tabii ki de yiyorum arada bir ama glutensiz ekmek veya kahverengi ekmek veya tahıllı ekmek falan e, tüketiyorum. Okey, öyleyse seni şu tarafa alalım. Evet, şimdi başlayacağım ancak hava çok güneşli, böyle güneş güneş geliyor, vuruyor oradan bana. Hello. Bu bez de aşçı olarak çalıştığım zamanlardan kalan bir alışkanlık. Bu arada arkadaşlar aşçı olarak çalışmıştım bayağı bir.
Tavamız ısınırken birazcık muhabbet edebiliriz diye düşündüm. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çekiliş var. <laughs> Hayatımda yaptığım ilk çekiliş. Gerçekten de çok heyecanlıyım bunun için. Bayağı bir katılım oldu. Yani Instagram'daki fotoğrafımın altında yaklaşık böyle altı yüz yedi yüze yakın falan yorum var yani. Arkadaşlar size hatırlatma da yapmak istiyorum. Çekilişe katılmak için son günler çok yakın bir zamanda çekilişi yapacağım ve sonuçları Instagram'da açıklayacağım. Çekilişe katılmak için ne yapmanız gerektiğini hala bilmiyorsanız eğer, daha önceki vlogumu izlemediyseniz Hmm, beni üzersiniz. Ancak ben yine de tekrardan söyleyeceğim çekilişe katılmak için ne yapmanız gerektiğini. Arkadaşlar öncelikle YouTube kanalıma, bu kanalıma abone olmanız gerekiyor. Ondan sonra beni Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Ve Instagram'da paylaşmış olduğum şu fotoğrafı, <laughs> bilmiyorum ne tarafa koyacağımı. Bu fotoğrafı beğenip altına yorum yazmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar oldukça ama oldukça basit yapmanız gereken şeyler. Bu çekilişin ardından hemen ikinci çekiliş de gelecek. Onu da sonraki ilerleyen vloglarımda sizlerle paylaşacağım. Bu çekilişte ne hediye ediyorum? Tabii en başta söylemem gereken şeyi en sonda <laughs> söylüyorum. Hediyem şu anda paketlendi, sarıldı. Türkiye'ye benimle beraber gelmek için hazır. O yüzden size gösteremeyeceğim. Ancak Instagram'da yaptığım, paylaşmış olduğum bu fotoğrafta gördüğünüz bu tatlı mı tatlı para kumbarasını bir şanslı kişiye hediye edeceğim. Bu hatırlatmamı da yaptıktan sonra efsanevi kahvaltıya devam edelim. Ocağın ısısı... <laughs> Of, zeytinyağı çok güzel kokuyor. Arkadaşlar bu tarifi yaparken ocağın ısısını bayağı düşük tutmanız gerekiyor ki yumurta yanmasın. Yanıyor. Denedim birçok kez, yanıyor. Çünkü psikopatım. Çünkü bunun içindeki bütün yumurtaların düşmesi <laughs> gerekiyor. Ekmekleri böyle bandırıp çeviriyoruz. Dur yakına getireyim seni. Birinci ekmeğimi yaptım. İkinci ekmeği yaparken bu tarafını bandırıyoruz. Daha pişmemiş. Çeviriyoruz. Bu tarafı böyle. Şimdi bunun birazcık pişmesini <laughs> bekliyoruz.
Ne kadar güzel bir şekilde eğleniyorum ya. Kendi kendime bak, damar çıktı. <laughs> Ay çok eğlenceli bir vlog oldu yani. Ben şahsen çok eğleniyorum bu vlogu çekerken. <laughs> Sizler de umarım izlerken eğlenirsiniz. Böyle bayağı bir kamerayla bir cebelleşme falan yaşıyorum şu anda. Güneş! Güneş! <laughs> Gözümü açamıyorum şu anda. Ama çok güzel değil mi? Her ne kadar gözümü açamasam da... Ay kör oldum. Havanın güneşli olması kadar güzel bir şey yok ya gerçekten de. Yani çok sıcağı sevmiyorum. Böyle çok çok sıcak, böyle bunaltıcı havayı da sevmiyorum. Çok çok soğuğu da sevmiyorum. Bu ülkede hiç <laughs> sevmiyorum. Ama böyle güneş, böyle bahar. Oo. Ama ne derler? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. O yüzden arkadaşlar Mart ayında dikkat edin. Dün lapa lapa kar yağdı burada. İnanamazsınız. Bak keşke videoya çekseydim. Lapa lapa kar yağdı dün. Okey, nasıl gidiyoruz? Uuu, bir şeyler oluyor, oluyor, oluyor. Okey, biz buraya geri geldik. Şimdi arkadaşlar bu ekmeklerin diğer tarafının, yani ilk başta yumurtaya bandığım tarafın pişmesi, böyle birazcık crispy, birazcık kıtır kıtır olması gerekiyor. Çünkü orası bizim sandviçi tutup yiyeceğimiz yer olacak. Aslında böyle videodaki gibi böyle güzel böyle peynirli peynirli olması için fazladan peynir koymak gerekiyor. Ben sadece bir dilim koydum. Arkadaşlar siz iki ya da üç dilim koyabilirsiniz. Hatta öyle koyun. Ben koymak istemedim çünkü yağlı. <laughs> Bu arada daha önceki vloglarımı izlemeyenler veya gözden kaçıranlar veya unutanlar için söyleyeyim. Tam evimin önünde çok büyük bir inşaat var. Eğer arka planda inşaat sesleri duyarsanız benimle <laughs> alakalı. Bu arada buradan cızır cızır sesler geliyor. Bakalım. Uuu, bu erimiş. Ya da erimek üzere. Bu zaten çok çok eriyen bir peynir değil.
Evet arkadaşlar, ben şimdi gidiyorum ve bu efsanevi kahvaltımı <laughs> yiyorum. Daha fazla soğutmak istemiyorum. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Ne kadar güzel kafiyeli konuştum. Kafiyeli. Yani arkadaşlar bu videodan çıkaracağımız dersler neler? Çekilişe katılmak için son günler ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Ve ikinci çekiliş de geliyor yolda. İstanbul'a gittiğimde sizlere haber vereceğim. İkinci dersimiz ise bu kahvaltı. <laughs> Bunu benim favori kahvaltımı siz yapar mısınız? Nasıl buldunuz? Dener misiniz? Denerseniz lütfen bana haber verin. Nasıl oldu? Hoşunuza gitti mi? <laughs> Beğendi mi? Şahsen benim favorim yani. Siz neler düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Öyleyse arkadaşlar bu minik, kimsenin <laughs> sormadığı ancak aynı zamanda da oldukça eğlenceli olan vlogu burada bitiriyorum. Her zaman hatırlatmamı da ekleyeyim. Bak vloglara eklemiyorum bunu. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve bu video için bu videoya özel çekilişe katılmayı unutmayın. Yepyeni videolarla, yepyeni vloglarla tekrardan en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.